Merhaba ve iyi yıllar. Bu sene biraz daha farklı bir şey yapmak istiyorum. Hep yeni malzeme alıp o yeni malzemeyle yemekler pişirmek yerine zaten elimizde olanları, dünden kalanları nasıl değerlendireceğimize, elimizdeki bir yemeği başka bir şeye nasıl dönüştürebileceğimize odaklanalım istiyorum. Çünkü dünya değişiyor, iklim değişiyor, rezervler tükeniyor, sürdürülebilirlik konuşuyoruz, endişelerimizi dile getiriyoruz. Bunun farkındayız ama aslında her şeyin evde başladığının ve kendi mutfağımızda başladığının da bilincinde miyiz? Bence bilincindeyiz. Onun için de bu sene elimizdeki malzeme, yani yaptım bir yemek yaptım kaldı, bunu neye çeviririm? Buna bakmak istiyorum. Dolayısıyla bu sene çekeceğim tüm videolarda daha evvel yaptığım videosunu sizle paylaştığım, YouTube'da istediğiniz takdirde gidip ana videoyu seyredebileceğiniz bir grup yemek yapacağım. O yemeği alacağım, o yemekten çok yeni, bambaşka bir yemek çıkaracağım. Çünkü bu aslında hepimizin hep yaptığı bir şey. Annelerimiz hep yapardı. Şimdi siz yapıyor musunuz? Ne kadar yapıyorsunuz? Belli bir yaş grubu, benim yaşım ve üstü bunu biliyor. Ama peki gençler, bizden daha genç olanlar bunu biliyor mu? İyi yemek demek ne demek? Hep aldığın en şahane gözüken malzeme mi demek? Hayır, değil. İyi yemek demek bir kere iyi malzeme demek tabii ki. Ama iyi malzeme mevsiminde malzeme demek. Yerli malzeme demek. Dünyanın bir başka ucundan bize uçup gelen bir malzeme demek değil. Bizim burada kendi toprağımızda, kendi coğrafyamızda ürettiğimiz malzeme demek. Bunları mevsiminde demek. Seralarda bir takım karbon gazları bilmem neler üreterek yetişmiş mevsimsiz malzemeyi yemek demek hiç değil. Suyu tasarruflu kullanmak demek. Dişini fırçalarken suyun oradan akmasına izin vermemek demek. Ya da bulaşığı yıkarken su öyle şor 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 aksın demek hiç değil. Ya da bir odadan çıkarken ışığı kapatıp çıkmak demek. Bunlar aslında çok basit şeylerden bahsediyorum. Ama bu basit şeyler bir toplama getirdiğinizde çok şey demek. Yani eğer herkes kapısının önünü süpürürse o sokak temiz olur. Aslında bu kadar basit bir mantıktan bahsediyoruz. Evde de bir kere ne malzeme aldığımıza tabii ki tekrar iyi bakacağız. Yerli ve mevsimsel olmasına özen göstereceğiz. Ama onun dışında da aldık, bir yemeği yaptık. O yemek illaki artabilir. İlla ucu ucuna yetiştirebilsek keşke yetiştirelim tabii ki ama olmayabilir. Bitiremeyebiliriz. Bir şekilde fazla kaçabilir. Günler boyunca aynı şeyi yemeye devam etmek istemeyebiliriz ki ben istemem mesela. Her gün aynı yemeği yemek istemiyorum. Evet, bu bir şımarıklık ama Aynı malzemeyle A noktasında başladığımda C noktasında ikinci bir farklı yemeğe dönüşmüş olabilirim. İşte nasıl dönüşebileceğiz? Nasıl arttıracağız? Nasıl sürdüreceğiz? Dünden kalanı yarına nasıl taşıyacağız? Buna biraz bakmak istiyorum. Çünkü bu sene daima bunu söylüyor olacağım. Zaten böyle yaşıyorum. Nasıl yaptığımı gösteriyor olacağım. Çünkü unutmayın, gelecek evde başlar. Kendi mutfağınızda başlar. Geleceğin evde başladığının sorumluluğunu taşıyarak yemek pişirmek lazım. Yani elimizdekini değerlendirerek, arttırarak, başka bir şeye dönüştürerek ama hala çok güzel bir şey yaparak, yepyeni bir lezzet yaparak, elimizdekinin veyahut imkanların bize verdiği ilhama bakarak bir yemek yapıyor olmak istiyorum. Dolayısıyla geçmişten gelen videolara da referans vererek şu şuydu, bu buydu ama ben şimdi şuna çeviriyorum, buna çeviriyorum dediğim bir takım videolar çekiyor olacağım bu sene. Onlardan yaptığım yemekleri paylaşıyor olacağım sizle. Amacım her zamanki gibi size ilham verebilmek. Malzemenin bana nasıl ilham verdiğini, kalanın nasıl ilham verdiğini görürseniz sizin de belki buna başka bir gözle yaklaşabileceğinizi düşünüyorum. Ben kendi yaptığım gibi yapmaya devam edeceğim. Şemsaca yemekler yapacağım. Çokça uydurma yemekler yapacağım. Ama işte ilham dediğinde böyle bir şey. Kadın budu köfte sanıyor musunuz ki? Ay pirinci haşlasak da bir köfte yapsaktan çıktı. Hayır, pilav kaldı, kadın budu köfte oldu. Pilav kaldı, yoğurtlu yayla çorbası oldu. İşte tam da kafa bu. Yeni yaptığınızın eski yaptığınızdan eksik olmasına gerek yok. Aynı derecede güzel, hatta belki daha güzel olabilir. Ne malum. Hadi gelin bakalım bu sene elimizdekileri değerlendirelim. Dünden kalanlarla geleceğimizi nasıl yapacağımıza kendi mutfağımızda bakarak başlayalım. Gelecek evde başlar. Unutmayın bunu.